Evet değerli arkadaşlar, bugün domates konservesi yapmaya başladık. Her sene menemen yapıyorduk. Menemenin zaten nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Bu sene menemen yerine domatesi farklı bir şekilde konserve edelim dedik. Domatesi çiğden konserve yapacağız. Kışlık olarak hazırlayacağız. Çiğden yapmak için domatesimizi önce temizliyoruz. Yıkıyoruz. Ondan sonra beyaz kısmını çöp kısmından temizleyip burada gördüğünüz gibi bu suyu kalmış tabi burada. Şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi burada dörde bölüyoruz domatesleri ve bir tencerede su koyup ocağa alıyoruz. Suyu güzelce kaynatıyoruz. Daha sonra kaynayan suya domateslerimizi, dörde bölünmüş domateslerimizi güzelce, tabi tencerenin alabileceği kadar taşırmamak şartıyla bu şekilde tencereye yerleştiriyoruz ve kaynar şekilde 1 dakika veya 1,5 dakika kaynamasını sağlıyoruz. Daha fazla değil. Daha fazla kaynarsa domates pişmeye ve ezilmeye başlar. Biz kışlık olarak, taze olarak yemek amacıyla domatesi konserve yapacağız. Pişirmeden, ki gerektiğinde kışın salatalara bile ezilmeden taze taze duracak şekilde salatalarda kullanabilelim. 1-1,5 dakika pişirdikten sonra kavanozlarımıza güzelce alacağız. Ama kavanozlara yerleştirirken tabii ki kavanozlarımızı da sıcak suda kaynatacağız. Kapaklarını da kaynatacağız. Kavanozlara doldururken arkadaşlar gördüğünüz bir tahta kaşıkla veya başka bir kaşıkla doldurduğumuz domatesleri güzelce böyle elimizle bu şekilde havasını alacak şekilde bastıracağız ki kavanozun içerisinde hava kalmasın, bozulma riskine karşı bir engel teşkil etsin. Evet, hanım dolduruyor gördüğünüz gibi. Ben yardımcı eleman olarak kendisine destek oluyorum. Bu işin kompetanı tabii ki onlar. Gördüğünüz gibi kavanoza doldurdu. Ben de kaşıkla şöyle güzelce güzelce havasını alacak şekilde Arkadaşlar hafiften, çok aşırı bir güç sarf etmeden hafiften kenarlarından havasını alacak şekilde bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Tekrar alalım. Biraz daha dolduruyoruz. Azar azar bastırıyoruz ki kavanoz hava kabarcıkları kalmasın. Bu şekilde tekrar havasını alacak şekilde yavaş yavaş hafiften hafiften havasını kenarlarına alacak şekilde kavanozumuzu dibe doğru bastırıyoruz. Ki kavanozun, domatesin suyu dışarıya doğru gelsin. Daha sonra kapağını kapatıp tabi üzerine havasını aldıktan sonra en son böyle bu şekilde göstereyim. Ben biraz gözlerim rahatsız olduğu için tam şey yapamıyorum ama elimden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyorum. Bir yandan da çekim yapıyorum dostlar. Gördüğünüz gibi kavanozda domatesin suyu üste kadar çıkıyor. Bu demektir ki kenarlarda hava kalmıyor. Hava kabarcıklar oluşmayacak. Gördüğünüz gibi. Birkaç tane daha koyabiliriz. Bu şekilde, evet, gördüğünüz gibi su yukarıya kadar çıkıyor. Böylece hava kabarcıkları oluşmuyor dipte. Suyun üstüne çıkması onun göstergesi. Fazla bastırmıyoruz. Evet. Böyle yaptıktan sonra değerli dostlar, şurada yağımız var. İster ayçiçek yağı, ister zeytinyağı kullanabiliriz. Bu şekilde hafiften, ben de göreyim, yanlış yapmayayım. Hafiften üzerine kaplayacak şekilde hafif bir yağ döküyoruz ve hemen kapağını kapatıyoruz. Bu kadar. Ters çevirmiyoruz. Dik olarak, evet, dik olarak yerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Kesinlikle ters çevirmiyoruz.
Şeyde tutamıyorum. Şöyle bir yardımcı olur musun? Şöyle tutar mısın? Şöyle tut. Kavanozu görecek şekilde ben sıkayım. Evet, bez yardımıyla, sıcak çünkü. Sıkıca kapatıyoruz. Evet, bu şekilde alayım. Tamam. Evet, bu şekilde arkadaşlar kavanozumuzu burada da gördüğünüz gibi dik bir şekilde koyup daha sonra üzerini bezle kapatacağız. Bir gün bekleyecek. Evet. Herkese iyi günler diliyorum.